Sen şaka mı yaptın? Bunlar selam mı? Bunlar, ben bunları senin bir dakika. Bunun için mi getirdin? <laughs> Bir dakika. Bu selam mı? Ben bunu okursam. He, bir dakika. Oğlum düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum. Düşüyorum. Bir dakika. Dur, hayır. Abicim bir saniye bak bir dakika.
Olayı anlatmam
Türkiye'nin en büyük F nokta. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Gel buraya gel, gel, gel.
Abdülkerim abi ne olur gitme.
Gel buraya gel.
Ne olur gitme, bu ne?
Gel oğlum sen.
Hayır abicim dur dur bir dakika dur dur abicim dur bir saniye. Şimdi sen şaka mı yapıyorsun bunları gerçekten?
Abi.
Hani,
<laughs> Rasim öyle oluyor.
teşekkür ederim. Sana çok teşekkür ederim gerçekten ama hani topluca böyle bir tek isim söylesem hani
Şimdi Mahmut kardeşimiz bize dedi ki abi selamlarım var.
<laughs> kağıt istedi.
Ben de ver dedim. Abi
Hayır Sinan abi de böyle yaptı. Ver dedi okusunlar dedi.
ver dedik. Biz de zannettik ki işte şunu abi söyle.
Birkaç tanesini okusam. Birkaç tanesi bile.
Gel, gel oku gel.
Hayır hayır bir dakika ne olur Rasim.
Gelsin ya. Gel espri olur ya gel.
Bir dakika. Ama tam espri de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Gel.
Şimdi
Burada en az 120 kişi var.
bir dakika. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim bak. Hayır bak burada isimler bak şöyle.
120 kişi var.
Türkiye'nin
Atilla Azat bak. Atilla Azat, Yusuf, İbrahim Polat, Mensur K.
bak Yunus, Mali, Yücel Kaleci, Emircan Kaptan'a, Yılmaz Bakkal'a, Fatih Hoca'ya, Fatih Hoca'nın babasına.
Mali, Yücel Emircan Kaptan, Yılmaz, Fatih Hoca'ya. Fatih Hoca'nın babası bu Fatih Terim mi? Fatih Terim'in babası mı?
Hayır hayır Fatih Hoca'nın babası o değil.
Ha, ben Fatih Hoca babasına selam gönderemez ki.
Fatih Hoca'nın babası rahmetli oldu. Ergin Hoca, Engin Hoca kim?
Samet, Engin Hoca, Emre Berezoğlu.
Engin Hoca, Emre Berezoğlu kim? Berez. Ramazan'ın reisiyle. Ha, Emre Belözoğlu. Bildiğimiz Başakşehir'in hocası.
Emre Berezoğlu diye yeni.
Emre Berez, topçumuz Abdullah Karabay abiye kardeşime. Topçumuz Abdullah Karabay abi.
Ne bu asker mektubu mu ne oluyor ya?
Hayır hayır. Bu Fatih Hoca, Fatih Terim'in babası bu değil mi?
Rahmetli Talat amca.
Fatih
Yani bir...
Terim babasına selam gönderir.
Yo hayır başka Fatih Hoca'dır o ya.
Hayır Fatih Terim, Fatih Terim.
Başka Fatih.
Ama Talat amca öbür dünyaya gönderemez bu.
Değil değil mi? Değil diyor. Hayır değil. Ya Rasim dur.
İyi de bunu yazıyor.
Fatih Hocama çok selamlar. Rahmetli Talat amcamın mekanı cennet olsun.
İyi de evet ciddi. Ya kardeşim yazılmış.
Hayır yanlış diyor ki o değil diyor.
Ya
Başka
Ya
evet evet.
Fatih Hoca diyor.
rahmet okunmuş.
Ya Ertem sen de okuyorsun hakikaten ya.
Abi Ömer, Omar, Sarya, Abu Eyal. Kim o Abu? <laughs> Abu Eyal kim?
Ben gittim.
Abicim. Abu Eyal kim? Abu Eyal. Arayan Hoca'ya.
Gel lan gel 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 gel, herkes görsün seni gel.
Biner istek F.O.R.
Gel işte bu adam. Bu adam.
Abi bu kim?
Bu adam. Bu adam bu. 120 kişilik selam listesiyle geldi. <laughs> 120 kişi. Ve uluslararası. Hatta içinde bu dünyayı terk etmiş, diğer dünyaya intikal etmiş olanlar da var.
Annemin Yahya rahmetli abime, son olarak aileme, Yahya rahmetli abime.
Abu Ayyad.
Allah rahmet. Abu Eyyat kim?
Bu çok meşhur bir Suudi Arabistan
Abu Ayyad.
abimiz. Ebu İyad.
Yani kriminal değil değil mi?
Mahfuz Hoca, Mahfuz Hoca.
Normal bir vatandaş.
Abicim bak bir şey söyleyeceğim.
Reyyan Aryan.
Eryan Hoca.
Rahmetli abime.
Bir şey söyleyeceğim. Ebu Eyyat abi bizi mi seyrediyor şu anda?
Abu Eyyat.
Yok, sizi seyretmiyorum.
Sen Arapça biliyor musun?
Evet, Arapça biliyorum.
Bir selam ver. Arapça söyler misin Abu Eyyat? Arapça söyle.
أوياد من هون بحبك وببعث لك سلامات. السلام عليكم.
Vallahi bravo.
Son olarak aileme, Yahya rahmetli abime.
Ertem sen de İtalyanca söyle. İtalyanca biliyorsun.
<laughs> Abi dur ne olur ya.
Oku.
Ben okuyayım mı?
Ha?
Ailemin son kısmı.
Abi bir daha mı okudun? Okudum hepsi.
Hayır hayır.